Deprem öncesinde yapılacak bir liralık harcamanın deprem sonrasındaki yedi liralık harcamaya denk geldiği bilinciyle deprem önceki, önceki, öncesi hazırlıklara büyük önem atfediyoruz. Hedefimiz bilim temelli bir yaklaşımla Türkiye'yi dünyanın afetlere karşı en hazırlıklı ve afetler sonrası en hızlı ve etkili tepki verebilen ülkelerinden biri haline getirmektir. Deprem riski yüksek iller arasında yer alan Bingöl'de deprem risklerini ve, ve mevcut zayıf yönleri ortaya koyup geliştirmek ulusal afet yönetimine de katkıda bulunacaktır. Malum bütün illerimiz aynı risklilik seviyesine sahip değil. En riskli illerimizden başlayarak bir takım müdahalelerin yapılması genel ulusal e, risk yönetimi açısından da faydalar getirecektir. Hükümet olarak da birinci önceliğimiz bu yaşanan depremin yaralarını sarmak oldu. Sadece bu yıl bütçemize bir trilyon yirmi sekiz milyar lira deprem harcamaları için ödenek koymuş durumdayız. Bunun ne kadar önemli tutarlar olduğunu herhalde herkes takdir edecektir. Gelecekte inşallah çok daha dirençli şehirlerle Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğimize inanıyorum.
İsimler tarafından mercek altına alınacağı Bingöl Deprem Çalıştayı'na hepinize.
Yeni acılar, yeni maddi ve manevi kayıplar yaşamamak için afet öncesi hazırlıkların önemine yürekten inanıyor ve çalıştayımızı bu yönde önemli bir hazırlık çalışması olarak değerlendiriyorum. İlimizin depremsellik potansiyelini değişmez bir gündem olarak değerlendirdiğimiz için valiliğimiz, belediyemiz, üniversitemiz ve odalarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımız, ilgili sivil toplum kuruluşlarımız ve gönüllülerimizle birlikte kalıcı, gerçekçi, sürdürülebilir tedbirler almaya devam ediyoruz.
Maruziyet etkilenebilir gibi. Yani olayı bir bütün olarak ele alacağımız e, bir sistem kurmak lazım Bingöl'de.